E, iki pergel var. Biri eksi üç noktasına, diğeri de üç noktasına sabitleniyor. E, iki pergelden şekil birdeki uçları arasındaki uzaklık kök altı birim, diğeri kök on birim olarak ayarlanmıştır. Buna göre pergellerin sayı doğrusunu kestiği noktaların en küçük değerlerinin toplamı sayı doğrusu üzerinde hangi iki tam sayı arasındadır diyor bize. Şimdi arkadaşlar en küçük değer dediği için ne yapacağız? Sol tarafından düşüneceğiz. Bu üçtü. Kök on nedir kök on? Kök on üç ile dört arasında bir sayı. Çünkü kök dokuzdan büyük, kök on altıdan küçük. üçe çok yakın bir değer. Bu sıfır ile eksi bir arasında şurada bir yere geliyor. Buna baktığımızda ise kök altı birim, kök altı iki ile üç arasında bir değer. O da nereye denk geliyor? Buraya e, eksi dört devam edelim. E, eksi beş olduğunda iki birim olacak. Eksi beş ile eksi altı arasındaki şu noktaya karşılık geliyor. Peki biz bunları topladığımızda hangi ikisi arasında olur? Şimdi bu peki nerede? Bu e, arkadaşlar sıfıra çok yakın bir değerde. Çünkü kök on hangi sayıya daha yakın? üçe daha yakın. Burada baktığımızda kök altı kime daha yakındır? Şöyle değerlendirebiliriz. Bakın bu kök dört, bu nedir? Kök dokuzdur. Burada arkadaşlar kök altı hangisine daha yakın bunlardan? Buna daha yakın. Yani bu ortasından biraz daha eksi beşe yakındır. Bu zaten yarısından daha küçük. Eklediğimizde yine nerede kalacaktır? Yine bu aralık içerisinde kalacaktır. Yani bunların toplamı nedir? Eksi altı ile eksi beş arasında e, olacaktır. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.